Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parking oynayacağız. Bir durun, birazdan geleceğim. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar, Mobizen artık bitti. Ben de başka bir yerden çekiyorum. O yüzden bakın pazara gidelim be. Pazarda arabalar satılıyordur. Arabanın sesi her yere yarıldı, bir dakika. Siz beni duyun ki. Döneceğim. Işığımızı yakarım. Şimdi. Oo, nasıl yaptık öyle, değil mi? Şimdi buradan geçelim. Geçelim, geçelim. Zaten pazar oradan gidiyor bildiğime göre. PUBG arabası yani bu oyun gibi, bu oyunu oynuyorsunuz, bir de PUBG oynuyorsunuz. Bir de PUBG arabası sürüyorsunuz, iyidir. Yani buradan öğreniyorsunuz, direkt oraya gidiyorsunuz. O da olabiliyor bazen. Nereye park edeceğim? Park yeri yok burada. Bence oyunun yapımcısı şuraya bir park yeri yapmalı bence. Zaten yolun ortasında bırakabiliriz ama. Bir dakika. Bu çocuklar oynuyordu. Bir dakika. Oraya nasıl yaptın Türkleri? Bir kop. Bir kop diye otobüs mü vardı? Bir kop. Bir dakika. O kadar paraya araba mı olur? Ya siz var ya gerçekten. Git. Ben ona basmamışlar. Aa. Bir dakika.
Şarkıyı açmadınız mı oğlum? Ya bir durun ya. Şarkıyı açma. Yeni mi yaptınız geldi? Hadi şu arabamızı. Çıktı ya, bir dakika durun. Ne oldu bana? Şimdi girdim. Hadi bakalım. Bir tane yer yok. O yüzden ben köprüde, burada köprü geçiti yok ki. Bir tane bir Rum köprü de var. Oraya daha yer olur. O yüzden o köprünün yanına gideceğiz. Heh. Geldik. Durmalıyım. Şimdi Türk bayrağımız da görünür mü? Yani bir tane plaka yaptım. Diğer plaka gitti. Bir tane arabaya yaptım. Ona geçti. Bundan silindi yani. Onu bilmiyorum. Daha yeni öğrendim. Abi ya. Onu nasıl yapıyorsunuz? Yeni anlatsanıza. Söyle. Onu da yapıyorum. Öyle arabalar ben seviyorum yani. Bana soksun çok iyi olur. Ha. Ama param yok o kadar yani. Olmaz ki. Bir tane 100.000 toprakta kuruyor. Dedesinden 100.000 istiyorum ben, bir dakika. Oraya gidiyorum, oraya giderim. Donatçıyı siz de almayı unutmayın. Ha, 200.000. Ama yeri burada. Ondan az. O yüzden oraya gideceğim. Orası toplanmıştır yani. Ya bir toplanmaz mı ki ya? Heh, donatçı gözüktü. Benim düşeceğim yerim ben var. Arkadaşlar ya, yanlış yere attı. Ben hemen gidip size göstereyim. Arkadaşlar geldik. Dönerim kaç lira birikmiş? Sayacağım da. Ya o kadar mı? Tam 100.000 arıyor ama. Tam 100.000 oluyor. Ne yapacağız? Ya takipçim vardı.
Arasından bir tanesi böyle yanımda arkadaşlıklarıydı ama oyun arkadaşlık göndermeyi unuttum.
Bitmek bilmez
Adımı da göstereyim. Profil. Bu profilim. Sakın unutmayın. Bakın e-posta bile bari yani. O yüzden unutmayın. E-postayı bile bakabilirsiniz. Yavaştan kapatıyorum. O kadar yavaş video olacak bu. O yüzden. 10 dakikalık video bu. Unutmayın he. O yüzden azıcık geçin yani. Bakın nasıl sürdüğümü. Yani oyuna yeni başladınız. Sesi siz de duydunuz mu? Bir dakika, şarjım bitiyor. Tam galiba 10 dakikada bitmeyecek bizim de. 900 dakika sizin için bekleyeceğim arkadaşlar yani. Biterse de ne yaparım yani? 8 dakikada olur değil mi size göre? Galiba. Hemen pazara gidelim. Size pazarı da göstereceğim. Hemen kapatacağım. Akşama doğru yeni video gelecek. Unutmayın ona bakmaya da. Size hemen şu pazarı gösteririm. Arabamı ama bir dakika. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle görüyorsanız da. Ve videomuz birazdan bitiyor arkadaşlar. Şimdi de şu arabayı bir yere park edelim. Artık gidelim ya. Bu dünyayı sıkıldı.
Kız arkadaşım arada.
Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor.
Ülkeci başkan bana koyma Fenerbahçe.
10 dakika başladı değil mi? Bir dakika. Bir dakika kaldı. O yüzden bir kağıdıma bakıp geliyorum. Tamam 10 dakikadan fazla azıcık bakabilir. Siz bakabilirsiniz videoya yani. Yani biter mi bilmiyorum çok ama 10 dakika olur. Şurayı biliyor muydunuz bu arada? Şurada bir yer vardı şu tarafta. Açık. Ben orayı yeni öğrendim. Ama çok eski ha. Çok da yeni öğrenmedim yani. Zaten hep biliyordum ama. Videoyu birazdan kapatacağım. Şuradan bir geniş yaparım. Sizlerden birlikte sonra kapatacağız. Arkadaşlar galiba bitecek. Bakayım ha. 4 yardımız. Mobizen artık bitti ha. Mobizen'i zaten görmüyorsunuz. Mobizen'i bazı YouTuber'lar zaten biliyor. Çok eski bir yer yani. Çok eski. Şöyle düz hiçbir şey onda olmayacak ama var maalesef. M harfi. Mobizen'de. Orası uygulama. Çünkü. Arkadaşlar galiba 10 dakikadan fazla oldu. Ama hala şarjım 4. Size arabayı sürmeyi öğretiyorum. O yüzden dikkatli bakın. Sesleri kapatıyorum.
Şimdi bir şarkı var dilimde, 100. yılda Fenerbahçe.
Zaten biz çılgın araba sürmüyor muyduk? Doğru ya. Ne öğretiyorum ki ben? Öğretmeme de zaten gerek yok. Oyun çok kolay. Sürme falan. Yeni başlayanlar belki azıcık bilmiyordur yani. Ben bilmiyorum. Kim bilmiyorsa. Galiba kaç dakika geçti? Şarjım 3, 2 olmasın, o yüzden ben birazdan kapatıyorum. Bir dakika, ben niye buraya girdim anlamadım. Bir dakika lan. Niye ben bunu... Bugün sizlerle video çektik. Videomuz bu yerde bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Fenerbahçe maçları gelecek. Bazen gelecek ama bazıları gelemez. Yani azıcığını getirebilirim yani sizin için. Ama hep bu kanal kapanana kadar olacak. Görüşürüz. Bay bay. Bu zaman videomuz bitiyor. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yeniden diyorum. Yani bayağı oldu. 10 dakika, 4 dakika. 14 dakika oldu yani. Görüşürüz. Bay bay. Fenerkanarya Mehmet.